Selamün aleyküm değerli dostlar. Birazdan anlatacağım şeyleri dostlarınızla ve kardeşlerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Arkadaşlar, bugün ülkemiz ve milletimiz olarak tarih boyunca yaşayacağı en çetin ve zor günleri yaşamaktayız. Birazdan anlatacağım şeyler olayları bütün çıplaklığı ile anlatmaktadır. Defalarca kez dinleseniz de tekrar tekrar izlemeniz gereklidir. Bu video çok kıymetli tespitleri olan çok değerli bir videodur. Lütfen sevdikleriniz ile de bol bol paylaşınız. Bu bir vatan görevidir. Aynı zamanda hak ile batılın amansız savaşıdır. Parti kavgalarını bırakın. Dava partiler üstüdür. Unutmayın, kazanılması gereken seçim değil savaştır. Yenilmesi gereken parti değil sistem vardır. Halk parti kavgasına yönlendirilip pasifize ediliyor. Birinci olarak Amerika Türkiye'yi çembere alıyor. Yunan adaları ve Trakya sınırına kadar üs kurdu. PYD'yi silahlandırıp bölgeye üs kurdu. Amerika, Türkiye'yi tehdit eden Doğu Akdeniz tasarısını Senato'ya sundu. Türkiye'ye baskıyı arttırdı. Türkiye'de lider, otorite ve yönetim boşluğu oluşmasını bekliyor. İkinci olarak 2025'e kadar parçalanacak 25 ülkeden biri de Türkiye'ydi. 2013'ten sonra oluşturulacak bir otorite boşluğu ile Türkiye işgale açık hale getirilip en az 3'e bölünme planı uygulanacaktı. İlk hedef otorite boşluğu idi. FETÖ, otorite boşluğu oluşturmakla görevlendirildi. Üçüncü olarak ve bölme mesajını verdiler. New York Times gazetesi 2016 yılında Amerika Başkanı Wilson'un 100 yıl önce çizdiği Türkiye'yi 3'e bölen haritayı tekrar yayınladı. Times gazetesi Amerika Birleşik Devletleri derin devletine bağlı. Uygulayacakları planların mesajı gazetede verilir. Dördüncü olarak haritanın paylaşıldığı 2016 yılı 15 Temmuz darbesinin yılı tesadüf değil. Haritaya göre Marmara, İstanbul ve İzmir'i de içine alan bölge Uluslararası Konstantinopolitan Devleti, Doğu Anadolu'da Ermenistan, Güneydoğu'da Anadolu'da Kürdistan, Orta Bölge Türkiye diye bölünmüş. Beşinci olarak geçen sene CHP İzmir Belediye Başkanı Tunç Soyer İzmir'in kendi bayrağı ve parasının olması gerektiğini söyledi. Wilson haritasında İzmir ayrı bir devlete bağlı olarak görünüyor. Tunç Soyer'in de Wilson gibi bir mason olduğunu bilmeyen yok. Soyer'in konuşması tesadüf değil.
Altıncı olarak Amerika derin devletine çalışan Henry Kissinger, kıyamet savaşı olacak. Orta Doğu'daki dengeler tamamen değişecek. 7 ülke işgal edilip Büyük İsrail Devleti kurulacak. Bu 7 ülkeden biri kesinlikle Türkiye olacak demişti. Türkiye'yi işgal edip stratejik bölmeyi yapacaklar. 7. olarak FETÖ darbe girişimini organize eden sözde Yurtta Sulh Konseyi üyesi eski Tuğ Amiral Sinan Sürer'in odasında ele geçirilen dokümanlarda Türkiye'yi iç savaşa sürükleyecek ve bölünmesine neden olacak plan tespit edildi. FETÖ bu kirli kurguya hizmet ediyordu. Hizmet hareketi. Planları şöyleydi. Deniz kuvvetlerini FETÖ ile ele geçir, Akdeniz'de operasyon yapamayacak hale getir, 15 Temmuz darbesiyle de Türkiye'yi içine kapa, pasifize et. Akdeniz, Suriye, Afrika, Orta Doğu'da Türkiye'siz paylaşım yap, harita çiz. Tüm planları bozuldu. Örtülü savaştayız. Dokuzuncu olarak Türkiye'yi neden bölecekler? Güneydoğu Petrol Denizi uzaydan tespit edildi. Çökecekler. Kapadokya'ya kadar Büyük İsrail toprağı bölünmeden çökemezler. Bölgede güçlü devlet ve otorite istenmiyor. Irak, Suriye, Libya, Türkiye, İran gibi bölünüp minimalize edilecek. 10. olarak Türkiye 2016-2021 arasında otorite ilan ederek oyunu bozdu. İçeride bölme odakları tasfiye edildi. Dışarıda kuşatma odakları askeri operasyonlarla delindi. Akdeniz'e inip Libya ile anlaşarak savunma kalkanı kurduk. Ordu, MİT ve silahlar hızla modernize edildi. 11. olarak 2016'dan sonra Amerika Birleşik Devletleri Yunanistan'ın kuzeyinden güneyine kadar askeri olarak yerleşmeye başladı. Silah ve savaş mühimmatı yığdı. Tam bu arada dünyanın gözü önünde Yunan vekil 2020'de Türkiye bayrağını ikiye yırttı. Mesaj net: Türkiye'yi böleceğiz. 12. olarak Türkiye büyük hamlesini yaptı. MİT için güvenlikli ve aktif olacak kale adında bina yaptı. Metafizik, istihbarat ve yüksek teknoloji eklendi. Dinleme ve sızma imkansız. Dış operasyon izni verildi. İsrail Hakan Fidan üzerinden kaleyi tehdit etti. Çünkü MİT'i kaybettiler. 13. olarak kritik bir 10 yıl başladı. Saldırılar artacak. Türkiye, TSK ve MİT'i temizleyip milli silahlarla modernize ederek savunma için hazır hale getirdi.
Amerika Birleşik Devletleri ve İsrail TSK ve MİT'i hedef tahtasına oturttu. FETÖ'nün temizlenmesi ile TSK ve MİT'i kaybettiler. Almak için gelecekler. 14. olarak birlik şart. Türkiye'de iç savaş çıkarıp otorite boşluğu planlıyorlar. Futbol, parti, ideoloji, ekonomi gibi birçok konu kaşınarak kontrollü kaos oluşturulacak. Darbe ve iç savaşın anahtar kelimeleri demokrasi ve özgürlük. Hedef petrol ve enerji kaynaklarının kontrolü. 15. olarak herkes uyanık olmalı. Parti kavgaları arttığı an ajanlar Türkiye'ye damlar. İç savaşı körükler. Dava partiler üstüdür. Unutmayın, kazanılması gereken seçim değil savaş var. Yenilmesi gereken parti değil sistem var. Halk parti kavgasına yönlendirilip pasifize ediliyor. 16. olarak Türkiye yakında büyük mavi vatan tatbikatı yaparak meydan okuyacak. Sondaj ve gemileri ile mavi vatana yerleşme zemini kurdu. İHA SİHA ile kukla piyonları etkisiz hale getirdi. Ayasofya ile stratejik mesaj verdi. Particilik ideolojisiyle düşünmeyin. Tarihin en büyük tehdidiyle karşı karşıyayız. İçimizde bizden gibi görünen, ruhu ve kalbi bizden olmayan vatan ve millet hainlerinin algılarına, yalanlarına kanmayalım. Kendi elimizle, kendi milletimize, kendi vatanımıza ve kendi devletimize ihanet etmeyelim. Bu millet, bu vatan, bu devlet batarsa hepimiz toptan batarız. Videoyu daha fazla insana ulaşması için paylaşmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hoşça kalın, sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun.